Tasarruflu Mutfak'tan herkese merhabalar. Bugün sizlerle harika bir kahvaltılık patates hazırlayacağız. Sucukla birlikte hazırlayacağımız nefis bir kahvaltılık olacak. İster misafirlerinize, ister ev halkına hazırlayın. Herkesin afiyetle tüketeceği lezzetli mi lezzetli harika bir tarif olacak. Kaşık kaşık yemelik, isterseniz ekmek bandıra bandıra yiyin. Gerçekten nefis, göz dolduran harika bir lezzet. Şimdi hemen bu lezzetli tarifimizin yapımına geçelim. Tarifimiz için üç adet orta boy patatese ihtiyacımız var. Patateslerimizin kabuklarını soyalım. Dilerseniz kabuklu bir şekilde de haşlayabilirsiniz patatesleri. Ben kabuklarını soyup doğrayarak haşlama yapacağım. Kabuklarını soyup yıkadığım patateslerimi pişireceğim tenceremin içine irice doğruyorum. Bu şekilde daha pratik bir haşlama oluyor. Kabuklarını soyup doğradığımız patateslerimizin üzerine aşana kadar su dolduralım ve ocağımıza alıp haşlanmaya bırakalım. Yaklaşık bir yirmi dakika kadar haşladım patateslerimi. Şimdi bir çatalla kontrol ediyorum. Patateslerimiz pişmiş. Artık fazla suyunu süzebiliriz patateslerimizin. Suyunu süzdüğümüz patateslerimizi tekrar tenceremize alalım. Ve bu aşamada bir çatal ya da ezici yardımıyla patateslerimizi ezelim. Benim patateslerim güzelce ezildi. Bir tatlı kaşığı kadar tereyağım var, onu ilave ediyorum. Şöyle bir küçük kase rendelenmiş peynirimiz var. Kaşar veya tulum peyniri kullanabilirsiniz. Yarım çay kaşığı kadar tuz ve yarım çay kaşığı kadar da karabiber ilavesi yapalım. Ve tereyağı ile peynir eriyene kadar patateslerimizi çatalla eze eze karıştırmaya devam edelim. Püremi güzelce karıştırdım. Yarım çay bardağı sütüm var. Sütümüzün bir miktarını ilave edelim ve püremizi tekrar güzelce karıştıralım. Burada kendi damak zevkinize göre süt miktarını artırıp azaltabilirsiniz. Ben yarım çay bardağı süt ile kıvamını ayarladım. Daha cıvık bir kıvam istiyorsanız süt miktarını biraz daha arttırabilirsiniz. Patates pürem hazır. Kıvamı gördüğünüz gibi bu şekilde. Şimdi servis yapacağımız kasemize alalım. Ben kiremit bir kapta servis yapacağım. Şöyle iki kase geldi benim pürem. Ve şimdi sucuğumuzu hazırlamaya geçelim. Şöyle bir küçük parça sucuğumuz var. Ben sucuklarımı küçük üçgen parçalar halinde doğradım. Siz dilediğiniz büyüklükte hazırlayabilirsiniz. Hiç fırın kullanmadan hazırlayacağız kahvaltılığımızı. Hazırladığımız sucuklarımızı pişireceğimiz tavamıza alalım. Üzerine şöyle iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ ve bir tatlı kaşığı kadar da tereyağı ilavesi yapalım. Sucuk kendi yağını da bırakacağı için çok fazla yağ ilave etmeyelim. Ve daha sonra arkalı önlü sucuklarımızı kızartalım.
Benim sucuklarım güzelce kızardı. Artık hazırladığımız sucukları püremizin üzerine alabiliriz. Şöyle bir kaşık yardımıyla yağıyla birlikte patates püremizin üzerine sucukları güzelce yayalım. Gerçekten çok pratik, göz dolduran ve lezzetli bir tarif oldu. Ev halkı, misafirleriniz kime yaparsanız gayet severek tüketecekler bu güzel kahvaltılığı. Denemenizi mutlaka tavsiye ederim bu lezzetli tarifi. Ve son olarak ince ince kıydığımız maydanoz parçalarıyla tarifimizi süsleyelim. Sucuklu patates püremiz hazır. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Diğer videolarım için kanalımı ziyaret edip abone olabilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.